Bir aileyi değil, bir ülkeyi gömüyorsunuz. Böcek ailesi otele gömülmeden önce hala nefes alıyordu. Dört kişi, aynı anda, aynı belirtilerle. Bu tablo tıbbın en temel refleksini bile harekete geçirmiyorsa biz yıllardır neyin üzerine sistem diyoruz? Bir serum, bir bir şeyiniz yok, bir imza. Ve dört insan ölüme davetiye çıkarılmış gibi kendi odalarına geri gönderildi. Tekrar söylüyorum, bu olay bir kişinin hatası değil. Bu olay yıllardır sırtına binilen, nefes alamayan, kalabalık ve dikkatsizlik içinde yönünü kaybetmiş bir sağlık düzeninin ete kemiğe bürünmüş halidir. Acil servisler bugün nedir? Bir rapor bürosu. Sabah işe gitmek istemeyen orada, okuldan kaçmak isteyen orada, randevu almayı külfet gören orada. Gerçek aciller mi? Bu gürültünün içinde boğuluyor. Doktorun dikkati çalınıyor, dakikalar buharlaşıyor, hayatlar sessizce sönüyor. Bu bir zincirleme ihmal değil, bu bir medeniyet arızasıdır. Böcek ailesinin ölümünü ihmaller zinciri şeklinde yumuşatmaya çalışanlara söyleyeyim. Hayır, bu zincir değil. Bu, yıllardır üst üste istiflenmiş tüm arızaların aynı anda, aynı yerde, aynı insanları hedef alarak patlamasıdır. Kaçak kimyasal? Var. Eğitimsiz uygulayıcı? Var. Kilitli kapı? Var. Eksik tıbbi değerlendirme? Var. Boğulmuş sağlık sistemi? Var. Toplumsal umursamazlık? Zaten her şeyin zemini. Suçlu kim? Cevap: hepsi. Aynı anda. Bu dört ölümün arkasında tek bir fail yok. Bir düzen, bir alışkanlık, bir kültür, bir körlük var. Bir aile yok oldu ama kimsenin yüzü kızarmadı. Aile soykırımı ağır mı geldi? Daha hafif bir kelime önerin o zaman. Bir evin ışığı söndü. Bir soy çizgisi kanadı. Bir masa dört kişisiz kaldı. Bir kapı bir daha açılmayacak. Adına ne diyelim? Kaza mı? Talihsizlik mi? Hangi kelime bu çöküşü taşır? Aile soykırımı ağır diyenlere soruyorum. Ağır olan kelime değil. Ağır olan dört kişiyi yok eden boşluğun ağırlığıdır. Ağır olan toplumun bunu birkaç gün konuşup unutacak olmasıdır. Ağır olan herkesin sorumluluğu bir üst kata, bir başkasına devretmesidir. Bu felaketi unutan bir sonraki için sıraya girmiş demektir. Bu ülke çok acı gördü, çok kayıp yaşadı. Ama Böcek ailesinin ölümü başka bir şey. Bu bir ayna. Ve biz bu aynaya bakarsak kendi yüzümüzü değil, ihmal ve umursamazlıkla örülmüş bir gölgeyi görürüz. Bu yüzden bakmaktan kaçıyoruz. Gerçek açık, bu aile geri gelmeyecek. Ama sıradaki aile hala hayatta. Bugün önlem almazsak yarın nefes almıyor olabilir. Bu olayı unutursak kendi sonumuzun davetiyesini imzalamış oluruz. Bazen bir aile ölmez, bir toplumun vicdanı ölür. Fatih'te olan tam da budur.